Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşımın evine geldim arkadaşlar. Hem arkadaşım hem takipçim bize böyle sunum yapmak istemiş. Neler hazırlamış hep beraber görelim arkadaşlar. Burada kuru pasta var. Yanında şekerli pasta var. Bu muhallebi, yanında şöyle gösterelim. Patates salatası var arkadaşlar. Şimdi bunların sunumunu yapacak. Sunumu nasıl yapacak hep beraber görelim. Buradan çayımıza da bakalım. Çay da şöyle demleniyor. Demini alıyor. Şimdi geç Meyremciğim. Tabakları hazırla. Baharatlıklar da çok güzelmiş arkadaşlar. Öyle. İrmikli mi bu?
Evet.
Şimdi pastaları hazırladı. Patates salatasına. Bu virüsten dolayı bir yere gidemiyorduk arkadaşlar. Daha yeni yeni herkes bir yerlere çıkmaya başladı. Sen doldur, bana ver, ben şey yaparım.
5 tane oldu.
Çocuklar.
Tamam. Şöyle ben elimi suya tutayım. Şimdi ben içeriye geçiyorum. Şöyle. Oturma odası da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle koltuklar var. Böyle. Burada da bizim işlerimiz var. Yaptığımız işler. Oya. Şöyle televizyon. İşlerimize bakalım. Şöyle. Arkadaşımın yaptığı oya böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın çıtırık çıtırık yapıyor o. Ben de daha zürafasını yapıyorum. Benimki de daha zürafasını yapıyorum arkadaşlar. Zürafasını yapınca üstünün modelini gideceğiz. Şöyle. O hemen hemen yarım kenar zürafa yapmış. Şöyle üstüne de fil dişini yapıyor. Fil dişinden sonrasında da böyle üstüne çıtırık çıtırık benim yaptığım videolardan uygulamış. Modelini öyle çıkartmış arkadaşlar. Onun yazmasının deseni şöyle kırmızılı, sarılı şu şekilde. Şöyle güzelce. Onun deseni böyle arkadaşlar. Bu şekilde. Benimkinin deseni de iğnemi kenara alıyorum şöyle.
Böyle. Ben de herhalde çilek oyası yaparım diye düşünüyorum. Çünkü içindeki renge göre su yeşili ama mavi gibi gözüküyor su yeşili. Nasıl oluyorsa videoda herhalde farklı çıkıyor. İçine de pembe kullanırım veyahut da sarı kullanırım. Böyle yapacağız arkadaşlar. Modelimizi daha kurmadık. Desenimiz böyle yazma deseni. Çok güzel şöyle. Şu şekilde göstereyim. İkramlarımız geldi arkadaşlar tabaklarda. Şöyle patates salatası, muhallebi, şekerli pasta. Meryem susamlı olan neyli, tuzlu mu? Kurabiye, tuzlu kurabiye. Yanında da gofret var. Şöyle ablamla bizimki yan yana, kızlarınki de karşıda böyle. Tekli sehpa arkadaşlar, tekli sehpaları da renkleri çok güzel. Tam koltuğa uyum sağlamış, örtüye uyum sağlamış. Şöyle şu şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu da arkadaşımın kızına ve oğluna işlettiği havlular. Böyle çok güzel kurdaleyle oluyor. Menekşe gibi olmuş bu. Taban rengi de çok güzel. Şöyle baştan sona gösterelim. Bu içindeki sarılar da, şuradaki sarı olanlar da çizilmiş. Oraları daha işleyecek. Böyle birincisi bu. Şöyle katlayalım. İkincisi bu. Bu da çok güzel olmuş. Böyle. Burada bir komşusu varmış. O yapıyormuş. Böyle çizip üzerine. Bunların kenarına da iğne oyası olacak. İğne oyası yapacak kenarına da böyle bu şekilde. Havlusu da çok güzel. Yeri de çok güzel. Böyle havlunun deseni de çok güzel. Şöyle. Renk olarak şimdi bunlar zaten moda. Renk olarak. Şöyle katlayalım. Bunu da. Bu hepsinden güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bakın. Ortasında incileri de var. Şöyle şu şekilde yaprakları çam yaprağı gibi. Çok güzel olmuş gülleri. İçinde kenarına 3 tane kahverengi gül yapmış. Böyle buraya da kalp yapmış. Çok güzel olmuş. Kenarına da Zeynep ablam iğne oyası yapmış. İğne oyası da böyle bu şekilde. Bizim burada iğne oyası popüler arkadaşlar. Herkes yapıyor. Herkesin elinde var. Benim de kanalım var zaten iğne oyasıyla ilgili. Orada iğne oyası videosu çekiyorum. Bu da kanefçe değil mi? Kanefçe ile yapmış. Bu da çok güzel olmuş. Şöyle.
Bunun ters tarafı nasıl oluyor? Ha, böyleymiş. He. Bu da böyle. Bunun da kenarına yine iğne oyası yapıp şöyle onu da yapıp mutfak havlusu olarak kullanacak. Şimdi yazmayı işlerken biraz sizlere model olarak fikir olsun arkadaşlar. Onu da gösterelim sizlere. Bu da diğer havlular arkadaşlar. Arkadaşım getirdi. Sizlere fikir olarak gösterelim. Eğer yaptırmak isteyen olursa bana ulaşırsanız böyle sizlere sipariş adına biz de karşıdaki insana söyleriz. Yaptırırız böyle. Şöyle. Bu da şöyle ucunda yine iğne oyası var. Şu şekilde. Şöyle. Çok güzel olmuş bunun da. Yeri de deseni de çok güzel. Şöyle. Bu da böyle.
Bu benim tasarım. Ben diktim.
Bu da arkadaşımın tasarımıymış. Kendisi yapmış, dikmiş. Böyle. Ucunda da iğne oyası yine böyle bu şekilde. Şöyle narin bir şey yapmış. Gayet güzel. Hoş olmuş şöyle şu şekilde. Büyük havlu bunlar. Yüz havlusu. Şöyle bu daha bir güzel olmuş. Kenarına altına pembe iplik, üstüne gri iplik uygulamış. Renk olarak da havlunun rengiyle güllerine de uyum sağlamış. Bu da çok güzel olmuş. Şöyle. Bir de altta var. Şöyle. Bu da çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın. Kelebek var. Kelebeğin kenarları simli iple böyle desen olarak çok güzel. Oyası da yine aynı şekilde iğne oyası. Bu şekilde. Çok güzel olmuş. Bu da yüz havlusu değil mi? Şöyle.
Bunlar mutfak havlusu.
Şunları görelim.
Mutfak havlusu.
Bu mutfak havlusuymuş arkadaşlar. Böyle bağlamış. Yine ucunda iğne oyası. Annenin becerikliliği buradan belli. <laughs> İğne oyası olunca hepsini iğne oyası yapıyor.
Bunu da ben.
Bunu da annesi yapmış. Böyle. Çok güzel. Kenarında da yine motif motif iğne oyası. Burası kanefçi değil mi? Burası kanefçi. Yukarısı ucu iğne oyası böyle bu şekilde. Şöyle alalım bunu. Bu da mavi. Çok güzel. Mavisi daha güzel arkadaşlar ama videoda rengi biraz farklı. Videonun şeyine göre kamera değiştiriyor galiba. Ucuna da böyle güzel yine iğne oyası yapmış. Bu da mutfak havlusu.
Şöyle en son bu kaldı. Şöyle. Bakın bu da çok güzel olmuş şöyle. Deseni de böyle. Buna benzer bir tane de ben yaptım. El yüz havlusu. Aynısıydı ama farklı yaptım. Sipariş. Böyle. Arkadaşlar bu şekilde. Şimdi iğne oyasını da yaparken biz de biraz sizlere gösterelim modellerimizin nasıl yapıldığını. Arkadaşlar şimdi kahvelerimiz de geldi. Meyrem'in ellerine sağlık. Şimdi kahvemizi içeceğiz. Şöyle iyice göstereyim. Dibek kahvesi mi bu? Dibek kahvesi. Yanında da Maraş sucuğu ve sularımız da burada. Bize afiyet olsun. Bu da son havlumuz arkadaşlar. Bunu arkadaş içeride unutmuş, getirdi. Modeli de bu şekilde böyle. Bu modelden ben de yapmıştım. Aynen. <laughs> Şöyle. Deseni de böyle bu şekilde. Oyası da tam rengine uymuş, krem rengi. Şöyle. Şimdi benim oyamı göstereyim arkadaşlar. Ben de zürafa yapıyorum şöyle. Şöyle kızım göster. Zürafayı da böyle bu şekilde. Şöyle kıvırıyorum. Şöyle ipimi iyice çekiştiriyorum. İğnemin ucu biraz sivri. Tabii ki. Elime ister istemez batıyor. Bunu da modelini inşallah arkadaşlar modelini başlayınca sizlerle paylaşırım. Bugünkü videomuz burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.